Açılış konuşmasını yapmak üzere Gagauzlar Derneği Genel Sekreteri Sayın Serghei Manastırlı'yı huzurunuza davet ediyoruz.
Sayın Başkonsolosum, sayın milletvekillerim, sayın büyükelçimiz, sayın belediye başkanımız, sayın protokol, değerli gagauzlar ve gagauz dostlar. 1994 yılında özerkliği kabul edilen Gagauz Yeri bu yıl özerkliğinin 25. yılını kutlamaktadır. Ankara'da bulunan Gagauz Türklerinin kurmuş oldukları Gagauzlar Derneği de bu çerçevede Gagauzları bir araya getirmek için Ankara ve İstanbul'da bir dizi faaliyet gerçekleştirmektedir. Bu kutlamaların ilkini Ankara'da sadece Türkiye Türklerinin değil ama Gagauzların da atası olan Mustafa Kemal'in yanı başından yaptık. Bugün de başka bir Gagauz Enver Paşa'nın yanından devam ediyoruz. Şu anda bizi ekranlardan, sosyal medya hesapları üzerinden dünyanın her yerinde dinleyen kardeşlerimize İstanbul'dan selamlarımı iletiyorum. Balçık'a selamlar, Kum Çiftliği'ne selamlar, Tatarpınarı'na selamlar, Komrat'a selamlar, Kişinev'e selamlar, Moskova'ya selamlar, Washington'a selamlar, Berlin'e selamlar. Akkerman'a ve tabii ki Tel Aviv'e de selamlar. Toyumuza, yortumuza hoş geldiniz. Stimate domnule consul general, stimați parlamentari, membri al protocolului, dragi concetățeni găgăuzi și prieteni gagauzilor. Autonomia Gagauz Yeri, fondată în 1994 pe teritoriul Republicii Moldova, aniversează în acest an 25 de ani. Bine ați venit la sărbătoarea noastră! Transmit salutări din Istanbul tuturor celor care ne urmăresc pe micile ecrane și pe rețelele de socializare în întreaga lume. Salutări Balçık, salutări Cum Çiftliği, salutări Tatarpınarı, salutări Komrat, salutări Chișinău, Moscova, Washington, Berlin. Salutări Akkerman și Tel Aviv. Vă salutăm pe toți! Bine ați venit la festivitatea noastră!
Konuşmamı Gagauzca yapmak istedim ama uzun yıllardır Ankara'da yaşadığım için benim Gagauzçam biraz Ankara Gagauzçası oldu. Prost edin. Ama ben konuşmamı Ankara Gagauzçasında yaparak bakacağım kaç kişinin yüreğine dokunacağım. Konuşmamın başında <clears throat> 21 Aralık Makedonya Türklerinin Eğitim Bayramı'nı kutlarım. Aynı zamanda Bulgaristan Türklerinden 26 Aralık 1984 yılında henüz 17 aylıkken annesinin kucağında şehit edilen Türkan bebeği de anıyorum. Balkan Türk topluluklarıyla bizim sevincimiz bir, acımız da birdir. Gagauzlar Derneği olarak Ankara'da Yenimahalle Belediyesi Başkanlığı'na, İstanbul'da ise Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç'a vermiş oldukları desteklerinden dolayı teşekkür ederiz efendim. Dostlar, Gagauz Yeri ata topraklarında 1261 yılında İzzettin Keykavus tarafından kurulan bir Oğuz devleti Uz eyaletinin devamıdır. Bulgaristan'da Balık Bey'i, Gagauz Dobriç Bey'i anmak gerekir. Kuzeydän güneyä ilerleyişinin bittiği 1768-1812 yılları arasında yaşanan Türk-Rus savaşları sonrasında Dobruca'ya indiğimiz bugünkü Bucak'a, ata topraklarımıza, köklü vatanımıza geri döndük. Gagauzlar her isteyenin istediği görmek istese de varlığını Ortodoks Uz, Türkçe konuşan gagauz olarak yaşamıştır. Her zorluk köklerimizi kuvvetlendirmiştir. 1906 yılında başlayan millet olarak kabul ettirme mücadelemiz bugünlere kadar devam etmiştir. 1906 yılında kurulan 10 günlük Komrat Cumhuriyetimiz tarihinde şanlı yerini almıştır. Gagauzların tarihinde 1931 yılında Bükreş'e tayin edilen Hamdullah Suphi Tanrıöver ile hayatlar değişmiştir. Bugünkü milli şuur ve ana dilimize sahip çıkmayı Atatürk'ün belletenlerine borçluyuz. Atatürk'ün gönderdiği gagauzça kitaplara borçluyuz. Türk halkı olduğumuz bilincini uyandıran büyük türkçü din adamı, bizim milli papazımız Mihail Çakır'ı saygıyla anıyorum.
İkinci Dünya Cengi tekrar milletimizä kara bulutları getirmiş. Açlık kurbanları bu yıllarda verilmiş. Rusça ile adeta milli kimliğimiz yok edilmeye çalışılmıştır. 1944 ile 1987 yılları arasında yok edilmeye çalışılan varlığımıza Sovyetlerin son yıllarında başlayan glasnost ve perestroyka süreçleri yeniden milletimize bir can suyu vermiştir. Gagauz halkı ve millet sancısı örgütleri de bu tarihlerdä kurulmuştur. Başkasını yok görme olarak algılanan saalıksız yapılar bir taraftan kendi varlıklarını savunurken, bir taraftan gagauzları kökten yok saymışlardır. Bunun üzerine gagauzlar 12 Kasım 1989 yılında birinci ulusal kongrelerini düzenlemişler, Gagauz Otonom Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'ni ilan etmişlerdir. Moldova tarafından bu ilan tabii ki kabul görmemiştir. 22 Temmuz 1990 yılında ikinci Ulusal Kongre toplanmış. Bu kongrede Gagauz Üniversitesi, Gagauz Devlet Arması, Gagauz Marşı, düz bakan kurt başlı gagauz bayraamız kabul edilmiştir. Geldi vakıt, bayraa kaldır, dalgalatsın rüzgär onu, kavalları keskin çaldır, duar halkın aydın günü. Bu kararlar da tabii ki Moldova parlamentosu tarafından kabul edilmemiştir. 19 Ağustos 1990 yılında Gagauz Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ilan edilmesiyle 50 binä yakın gönüllü adıyla silahlı güç Gagauz topraklarına girdi. Bölgeye giren Rus ordusunun müdahalesiyle gagauzlar ile silahlı güçler arasında set çekilmiştir. 1990 yılında Moldova hükümetinin Gagauz özerk yönetimini kabul tasarısı Moldova parlamentosunda yine reddedilmiştir. 23 Aralık 1994 yılında ise Moldova parlamentosu Gagauz özerk yönetimini kabul etmiş, 13 Ocak 1995 yılında Cumhurbaşkanı Mircea Snegur onaylamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, onun bir sözü vardır. Merhum Süleyman Demirel'in şöyle bir sözü vardı. Videolar YouTube'da var, seyredenler olmuştur mutlaka. Şöyle dedi: "Efendim, gagauzlar küçük bir halk ama halktır." Sayın Süleyman Demirel'in bu sözü varlığımızın altında Türkiye'nin imzasıdır.
Gagauz Yeri özel milli karasal bir birimdir. Yani eskidän beri yaşadıkları Bucakın gagauzlar erli halkıdır. Hiç kimse ve hiçbir güç onu tek taraflı oldu-bittilerlä idari yapı olarak adlandıramaz. Efendim, halkın fikri önemlidir. Daha önce bayrağının değiştirilmesi gibi tek taraflı tasarruflar bizim duruşumuzu değiştiremez. Her ne kadar devlet bayrağımız Rus bayrağına benzeyen mavi, kırmızı ve beyaz zemin ve üzerinde üç yıldızı olsa da bizim millet bayrağımız mavi zemin üzerinde karşıdan bakan bozkurt başıdır. Gagauzların 25 yıldır kendi dillerinde eğitim veren bir üniversitelerinin kabul görmemesi bir başka eksiğimizdir. Moldova Cumhuriyeti'nin en kısa sürede gagauz dilinde eğitim verecek üniversiteyi onaylamasını bekliyoruz. Diasporada yaşayan bizler gagauzların fikri alınmadan yargıç atanması ve kolluk kuvvetlerinin başının tayin edilmesini kaygıyla izliyoruz. Yine Gagauz Yerinin kendi bütçesini oluşturma ve vergi toplama hakkının elinden alındığını düşünüyoruz. 23 Aralık 1994'te Gagauz Yeri Kanununu kabul ettikten sonra gagauzlar Moldova merkez yönetimi tarafından yasaların bu kanuna uyumlaştırılmasını beklerken, bugün Gagauz Yerindeki bütün problemlerin kaynağının bu yasadaki hakların dilim dilim azaltıldığından kaynaklandığını düşünüyoruz. Olsun. Bütün bu olumsuzluklara rağmen biz yine de mutluyuz. Gagauziya'ya girerken Gagauz Yeri yazısı, bayrağımız, dilimiz bizi mutlu ediyor. Kadrolarımız oluşuyor. Başaracağız. Gagauz Yeri nice 25 yaşlara. Hep birlikte, ülkemizle, ana ülkemizle. Dernek başkanımız İrina Hanım'ın çocukları, benim yeğenlerim Cansu ve Oğuz. Benim uşaklarım Metehan ve Kaan. Ve Gagauz Yerindä, Gagauziyada ya da dünnenin neresindä yaşarsa yaşasın, bütün gagauz uşakları, neredä yaşarsanız yaşayın, şunu unutmayın. İnsana lääzım bir er, neredä ana bekleer. Çıkıp küüyün kenarına, yaş döker uzun yola. İnsana lääzım bir er. İnsana lääzım vatan, halkına kalsın damar. Kanında dedä sesi, uzaktan evä çeksin. İnsana lääzım vatan.
En büyük teşekkür şüphesiz size, aziz vatanım Türkiye'ye. Eski Kişinev Büyükelçisi Ekselansları Sayın Hulusi Kılıç'ın görev yerine gitmeden başlayan gagauzlarla istişareleri ve Gagauz topraklarında bıraktığı hizmetler, TİKA'nın destekleri, kardeş belediyelerimiz ve kardeş olmak için gayret eden belediyelerimiz, sizlere de teşekkürler. Biz ekmeğimizi kendimiz kazanırız. Bize belleten lääzım. Biz suyumuzu kireçli pınarlarımızdan içeriz. Bize kitap lääzım. Dostumuz çok, ama bizä kardaş lääzım. Bän bir gagauzum. Bän bir oguzum. Bän kocaman büyük bir türk aacının bir dalıyım. Kırmak istersen bu dalı, bil ki Yenisey deresinden beslenen o büyük türk aacının kökleri sızlayacek. Türklüün beyni sızlayacek. Çok yaşa Gagauziya, çok yaşa Moldova, çok yaşa Türkiye, çok yaşa Türkistan. Konuşmamın başında demiştim, Ankara Gagauzcasında konuşacağım. Konuştum. Sanırım üreklere dokundum. Efendim, benim şu ana kadar konuştuğumun özeti nedir biliyor musunuz? Dildir. Dil. Dil yoksa gagauz da yoktur. Dil varsa gagauz da var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saa olasınız.